Sevgili öğrenciler, iyi günler. Bugün sizlerle beraber J K flip-flop kullanarak asenkron yukarı sayıcıda sayının üst kısmını engellemeyi öğreneceğiz. Yani modüler saymayı öğreneceğiz. Ekranda da şu an modüler dört, mod dört şeklinde sayan bir sayıcı var. Ben iyi seyirler diliyorum. Sevgili öğrenciler, uygulamamıza J K flip-flop alarak başlıyoruz kütüphanemizden. Evet, set ve reset komutlarını içeren flip-flop'umuzu aldık. Bunlardan dört bit yapacağız çünkü e, B C D D seven segment display kullanıyoruz. Evet, bunu aldık. Şimdi burada biz e, bağlantılarımızı yaparken ben asenkron sayıcının olmazsa olmazı olan birinin Q çıkışını diğerinin clock girişine bağlayacak şekilde işlemimi gerçekleştiriyorum. E, bu asenkron uygulaması için gerekli bir bağlantı. Bir başka gerekli bağlantı da J ve K girişlerini tersleyecek şekilde, yani onları birlememiz gerekiyor. Tersleyecek şekilde bağlıyoruz. Biz bir J K flip-flop'un girişini her ikisini de lojik bire bağlarsak girişindeki değeri clock işareti geldiği zaman onun tersini alarak çıkışını aktaracaktır. Bunu unutmayalım. Ben bunu da yaptım. Şimdi e, pulse jeneratörünü alarak ilk baştaki flip-flop'uma ben enerji vermiş oldum. Ee, arkadaşlar burada lojik bir seviyesini de beş volta çıkartalım ki sinyalimizi görsün. Bir tane de kütüphaneden ne alacağım? seven segment display almam gerekiyor. Tabii B C D olanı aldım. Onu da şöyle yerleştirelim. Şimdi modüler sayıcı yapmadan önce asenkron, öncelikle sıfır F bir sayıcı yapalım arkadaşlar. Bunun için de bağlantılarımı daha önceki videolarda gösterdiğim gibi bağlıyorum. Sanki sıfır F saymasını istiyormuşum gibi. Daha sonra bugün öğreneceğimiz konu bu sıfır F değil de sıfırdan başlayarak istediğimiz noktaya kadar saymasını sağlayacak tasarımı gerçekleştireceğiz. Bağlantılarım tamam. Ben bir bakacağım şimdi sayma işlemim gerçekleşiyor mu? Evet, gördüğümüz gibi sayma işlemimiz gerçekleşmeye başladı. Şimdi modüler kısmına geçmeden önce ben bütün flip-flopların set girişlerini kullanılabilir hale getirmem lazım. Ne demek istiyorum? Şimdi tamamlasın, F'ye gelsin ve sıfıra tekrar dönsün ki bir hata olup olmadığını göreyim. Evet, döndü. Şimdi tekrar uygulamama geçiyorum. Ben bütün flip-flopların set girişlerini birleştiriyorum ve birazdan onları e, lojik kapılar vasıtasıyla birbirlerine bağlayacağım.
Dolayısıyla lojik girişler çıkışından anlamlı bir ifade geldiği zaman setler aktif olacak ve tekrar onu sıfıra çekecektir. Bağlantımı yaptım. Şimdi ben e, daha önce göstermediğim başka bir şey göstermek istiyorum. Bir tane imaj alalım. Yani resim dosyası alalım. Ben daha önce burada bir tane yapmıştım. Ben şuradan bir tane tablo almak istiyorum. Tablomu da şöyle yerleştireyim çünkü birazdan bana lazım olacak. Şimdi arkadaşlar tablomuzu da buraya getirdikten sonra bir tane AND kapısı alalım. Ama dört girişli olan olsun. Evet, bunu aldım. Bu AND kapısını şu şekilde yerleştiriyorum ve bunu döndürüyorum. Birazdan bu AND kapısına bir bağlantı yapacağız. Ben AND kapısının çıkışını set girişlerine bağladığım noktaya bağladım. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz buradan lojik diyagramımıza dönelim. Sanıyorum mod dört sayıcı yapacağız demiştik. Mod dört de sayıcı demek dört farklı durumu sıfırdan başlayarak dört farklı durumu sayan sayıcı demekti. Sıfırı bir kabul edecek birinci durum, biri ikinci durum, ikiyi üçüncü durum ve üçü de dördüncü durum kabul edecek. Gördüğünüz gibi üçü yazacak ancak dördü yazmayacak. Mod dört sayıcı üçü yazar ve dördü yazmaz. Biz son sınırdan bir sonrakinin lojik ifadelerine bakacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki D, A, B, C, D ne demek ona bir bakalım. Bunlar flip-flopların isimleri. D flip-flop'u her clock pulse'te sinyal değiştirdiği için, değer değiştirdiği için clock'a en yakın olan, clock girişine en yakın olan flip-flop bizim D flip-flop'umuz olacak. Ben onu şöyle kocaman bir D flip-flop yapayım. Şunu C flip-flop yapıyorum tabii ki. Bunu B flip-flop'u yapıyorum. Ve bunu da A flip-flop'u pardon yapmış oluyorum. Lojik diyagramıma göre bu biraz aşağıda kaldı. Biraz şöyle yukarı alayım. Ve gene ben ifademe döneyim. Evet, buradaki A, B, C'de flip-flop'ların durumunu gösterir ve biz mod dört sayıcı yapacağımızı söylemiştik. Mod dört sayıcı içinde e, üçe kadar sayacağını, üçten sonra tekrar sıfıra döneceğini söylemiştik. Biz buradaki üçten sonraki ilk basamak olan dörtteki ifadeye bir bakalım. Şimdi arkadaşlar biz burada A flip-flop'u için A flip-flop'unun çıkışını biz direkt AND kapısının girişine bağlayacağız. Çünkü o lojik sıfırmış. Güzel. B flip-flop'una bakıyorum. dörde bakıyoruz, dikkat. birmiş. Bu bir demek. Bunun benim natlamam yani tersini almam gerektiği anlamına geliyor. Bu yüzden bir tane değil kapısı alıyorum.
Evet, değil kapımı da aldım ve onu B'de herhangi bir yere bağlıyorum. Mesela şöyle döndüreyim bunu. Evet. Nereye bağlayacağız? B'nin biz bunun Q çıkışına bağladık. Ve bunu da biraz önce bağladığım gibi AND'in girişine bağladık. Şimdi gene mod dörtte üçü saydık. C flip flop'un dikkat edin sıfır olduğunu görüyorum. Ve bunu da olduğu gibi bağladık. Gene mod dörtte D flip flop'un sıfır olduğunu görmekteyim. Çalıştıralım. Şimdi sıfırı sayacak, biri sayacak, ikiyi sayacak, üçü sayacak ve dördü saymayacak arkadaşlar. Bakın dört farklı durum demek. Mod dört sayıcı demek. dört farklı durum var demek. iki, üç, dört. Ee, asenkron sayıcı tasarımı bu şekilde olur. İsterseniz başka bir mod şimdi tasarlayalım. Mesela doğruluk tablosuna bakalım. Mod yedi sayalım. Mod yedi saymak demek. Şunu düzel, şunu da sileyim. Yanlış yeri silmedim umarım. Şimdi bir daha bağlantı yapacağım. Mod yedi sayıcı yapacağımızı örneğini verdik. Mod yediye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. altıyı sayacak, yediyi göstermeyecek. Peki bunun çalışmasını nasıl yapabiliriz? Şöyle yapacağız. Biz burada. A fili e, mod yedide evet mod yedide e, A'yı olduğu gibi bağlıyoruz. Evet, mod yedide A yedi olduğu gibi bağladık. Şöyle bir alayım. Numaralarını göremedim çünkü. Mod yedide B, C ve D'nin de tersini alacağım arkadaşlar. B'nin tersi, D'nin tersini aldım. Evet, bir tane C'nin tersini alacağım. Ve B'nin de tersini aldım. Ve bunu çalıştırıyorum. Ben çalışmaya başladım. Mod yedi yapacağız. altıya kadar saymasını bekliyoruz. Çünkü yedi farklı durum sıfırla beraber altı dahil olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar önümüzdeki haftaki derste bu uygulamayı yapacağız sizlerle beraber. Umarım uygulamadan önce, okula gelmeden önce bu videoyu seyrederek dersi hazır bulunuşluğunuzu arttırmış olursunuz. Ben iyi seyirler diliyorum.